Lina ve Lara.
Nereye gidiyoruz?
Parka.
Hadi gidelim. Yavaş annem, dikkat et, yavaş. Kaydırak kayacaksın mı? Gel, merdiven burada, gel. Şuradan çıkacaksın, gel. Gel çıkalım. Oradan değil annem. Bak ablayı takip et.
Abla ne yapalım?
Hadi oynayın beraber anneciğim. Lina.
Çocuktan koyacağım.
Tamam, birlikte kayın. Adını öğren arkadaşının. Çık hadi fıstık sen de.
Kim oturdu?
Köpeği dedi yapma Lara.
Gelsene orada durmasana.
Şşt. Çekil anneciğim. Lara.
Ben sana diyorum.
Cız.
Geleyim mi?
Çık tatlım sen ona bakma. <laughs>
Baba ama gelme diyor bana. Ben nasıl?
Hadi gelin kızlar.
Ben kayıyorum artık. Dur. Hadi gel. Şimdi ne yapalım?
Çık anneciğim sen de. Hadi çık sen de. Küstün mü? Hadi gel. Gel hadi beraber çıkalım gel. Gel anneciğim. Hadi tren yapın.
Ben tren yapmak istemiyorum.
Tamam annem kaysın, sonra da sen kay o zaman.
Abla. Abla dur dur. Ben de geliyorum.
Çık Lara.
Geldim abi. Abla durabilir misin?
Lara sen de maviden kay. Çok sıcakmış bu. Evet anneciğim, ablanın kaydığından kay hadi sen de.
Abla gel çabuk. Bebek yapmak istemiyor. Tren yapmak istemiyor.
Hadi Lara.
Ama
Geliyor musun? Hadi gel bakalım. Hop. Hoppala. Hadi bir daha çık annem merdivenden.
bir daha.
Bir daha mı? Hadi gel bakalım. <laughs> Yerim seni ben.
Abla ne yapayım?
Ayakkabını bantla anneciğim. Ayakkabını bantla.
Kaydıraktan kayalım mı? Olur. Tamam buradan. Ya şuradan kayalım.
Hoppala.
Hı? Hop.
<laughs> Tamam, çık merdivenden. Bağırma.
Abla bebek yine bağırıyor. Abla gelebilir miyim? Abla elimi tut.
Lina yardımcı ol arkadaşın anne. Heh. Aferin sana.
Buradan. Buradan.
Hadi Lara hoppalak.
Aklım. Ben ortaya ama büyük. Yemek ayı. Ben de gelebilir miyim abla? Evet.
Yavaş Lara.
Ayakkabıma kaçtı baba. Demiyor.
Lara ayakkabını bantla.
Kalmadım.
Hadi gel Lara.
Akamadım. Bek, bek, bek. Diyor. Mati çocuğum.
Hoppalak sıcak mı annem?
Yok.
Evet, hadi maviden kay. Çok sıcakmış.
Ben mi?
Evet.
Hadi gel başka bir yerden kayalım. Abla oradan değil, şuradan. Ben
Evet, aferin sana. Mavi değil mi bu?
ben.
Hoppala.